Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte AYT Tarih 30. denememizin geldik 19. denemesine. Ne yapacağız? 19. denememizi çözeceğiz. Denememizi çözmeden önce denememizi satın almak isteyen gençlerimiz için linki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sınavdan önce mutlaka çözebilirsiniz sevgili gençler diyelim ve hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? İlk sorumuzla başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Birazcık yaklaştıralım. Ne demişiz? Moğolistan'da bulunan Orhun Yazıtları Müzesi'ni gezen bir araştırmacı aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalanabilir diye sormuşuz. Şimdi Orhun Yazıtları dediği için arkadaşlar burada antropoloji neydi? Irk bilimiydi. Irk. Nümizmatik para bilimiydi. Para bilimi. Kimya diğer adıyla karbon 14 metoduydu. Fosillerin arkadaşlar yaşlarını bulmak için kullanılıyordu. Epigrafya kitabe bilimiydi. Kitabe. Sicilografya ise mühür bilimiydi. Şimdi burada Orhun yazıtları ya da diğer adıyla Orhun kitabeleri müzesi olduğu için burada cevabımız ne olacaktır? Epigrafya olmuş olacaktır. Cevap değişik oldu. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıda ilk çağ uygarlıklarına ait olan başkentlerden hangisi Anadolu'da yer almamaktadır? Yer almamaktadır diye sormuşuz. Güzel bir soru sevgili gençler. Buradan size ne istedik? Bir, Anadolu'daki başkentleri biliyor musunuz? Mezopotamya'daki başkentleri biliyor musunuz? Bunu ölçmek için sordum bu soruyu. Şimdi Hattuşaş nerenin başkentiydi? Hititlerin başkentiydi. Hititlerin başkenti Hattuşaş'tı. Anadolu'da mı? Anadolu'da. Sardes, Lidyalıların başkentiydi. Anadolu'da mı? Anadolu'da. Tuşba, Urartuların başkentiydi. Anadolu'da mı? Anadolu'da. Gordion, Friglerin başkentiydi. Anadolu'da mı? Anadolu'da. Yani bu dördü Anadolu'da olmuş oldu. Ninova ise başkenti hangi başkent Ninova'ydı? Hangi uygarlığın? Asurluların başkentiydi Ninova. Anadolu'da mı? Değil. Nerede? Mezopotamya'da yer alıyordu. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu değerli gençler. Geldik üçüncü sorumuza. İslamiyet'ten önceki Türklerde Kağan'ın hükümdar olduğunu gösteren semboller arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Ota arkadaşlar neydi? Çadır anlamına geliyordu. Semboldü. Yu cenaze töreniydi. Bir sembol değildir. O yüzden cevap Bursa oldu. Örgün diğer adıyla taht bir semboldü. Kotuz ya da diğer adıyla sorguç arkadaşlar. Bu da yine semboldü. Nevbet ya da diğer adıyla davul, bu da bir hükümdarlık sembolüydü. Ama yu cenaze töreniydi. Bunu kabul edemiyoruz. Cevabımız B şıkkı oldu.
Geldik bir diğer sorumuza. Ne demişiz? Osmanlı Devleti'nin kuruluş devrinde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışmaları olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışmalarından biri değildir diye sormuşuz. Özellikle arkadaşlar Anadolu Türk siyasi birliği ne demek? Anadolu siyasi birliği ne demek? Bu iki kavramı biliyor musunuz? Bunu ölçmek istedik bu soruda. Şimdi Anadolu Türk siyasi birliği deyince Türk beyliklerinden Anadolu'da bir yer almayı kastediyoruz. Şimdi Germiyanoğulları Türk mü? Türk. Çeyiz zoruyla toprak alınması o bölgede arkadaşlar Anadolu'da Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışmadır bu. Daha sonra Hamitoğullarından para karşılığı toprak satın alınması yine Hamitoğulları Türk beyliği olduğu için ne olacaktır? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışma olacaktır yine. Karesioğulları Beyliği'ne son verilmesi Balıkesir çevresinde kuruldu. Çanakkale, Balıkesir. Türk Beyliği olduğu için yine Anadolu Türk siyasi birliğine sağlama yöneliktir ve Karesioğulları Beyliği'ni de alarak biliyorsunuz ki ilk adım atılmış olmuştu. İlk adım atıldı. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yönelik. Bizans'tan. Şimdi Bizans Türk mü? Değil. Tamam, İznik, Bursa Anadolu'da ama Bizans Türk olmadığı için biz buna ne diyoruz? Sadece Anadolu siyasi birliği diyoruz. O yüzden burada Türk siyasi birliği olmuyor. Cevabımız D şıkkı oldu. Menteşeoğulları'nın topraklarını ele geçirmesi yine Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yönelik çalışmadır Osmanlı Devleti'nin. Geldik 5. sorumuza. Eyalet ordusu Taşra'da bulunan Osmanlı ordusunun en kalabalık sınıfıdır. Aşağıdakilerden hangisi eyalet ordusu içinde yer almaz diye sorduk sorumuzu. Deliler, azaplar, cebeciler, akıncılar, sakaları verdik. Deliler, azaplar, akıncılar ve sakalar biliyorsunuz ki arkadaşlar eyalet ordusu içerisinde yer alıyor. Deliler savaşta en ön safta yer alırdı arkadaşlar. Azaplar bekar Türk erkeklerinden oluşuyordu. Akıncılar sınır boylarında görev yapıyordu. Sakalar da su taşıyan eyalet ordusu içerisindeki askerlerdi. Cebeciler arkadaşlar Kapıkulu ordusu içerisinde yer alan bir piyade sınıfıydı. Ve görevi neydi? Silah tamir ve bakımından sorumluydu cebeciler. O yüzden burada eyalet ordusu değil, Kapıkulu ordusu içerisinde yer alıyor. Cevabımız da C şıkkı olmuş oldu. Geldik 6. sorumuza.
Özellikleri verilen bu belge aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere'deki Magna Carta ile benzerlik gösterir. Padişahın yetkileri ilk kez sınırlandırılmıştır. Devlet bu belge ile ayanlık kurumunu resmen tanımıştır diye sorduk. 2. Mahmut döneminde meydana gelen sevgili arkadaşlar hangi olaydır bu? Senedi ittifaktır. Senedi ittifak cevabımız olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Kutul Amare Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazanmış, General Townshend ve 12.000'den fazla asker esir alınmıştır demiştir. Yukarıda verilen bilgi doğrultusunda yaşanan bu olay cephelerin hangisinde meydana gelmiştir diye sorduk. Sevgili gençler, bu olay biliyorsunuz ki Irak cephesinde meydana gelmişti. Irak cephesinde Kutul Amare Savaşı ile birlikte General Townshend ve 12.000'den fazla İngiliz asker esir alınmıştır. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik 8'e. Yukarıdaki devlet adamlarından hangisi Kurtuluş Savaşı sürecinde Dışişleri Bakanı olarak görev yapmamıştır diye sorduk. Önemli bir soru tarzı. Sevgili gençler, Kurtuluş Savaşı sürecinde Bekir Sami Bey Londra Konferansı'nda hatırlayınız Dışişleri Bakanı'ydı. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından toplanan Londra Konferansı'nda Dışişleri Bakanı'ydı. Yusuf Kemal Tengirşenk ise hemen ardından Bekir Sami Bey istifa etmiş. Yusuf Kemal Tengirşenk gelmişti. Dışişleri Bakanı'ydı. Tevfik Rüştü Aras ise sevgili arkadaşlar Kurtuluş Savaşı sürecinde Dışişleri Bakanlığı yapmamıştır. Tevfik Rüştü Aras Atatürk döneminin ayrıca en uzun süre Dışişleri Bakanlığı'nı yapmış kişidir. Cumhuriyet'in ilanından sonra olacaktır. O yüzden cevap yalnız 3 olmuş oldu. Geldik 9'a. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin yürütmekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müspet ilimdir sözlerini söylemiştir. Buna göre Atatürk'ün bu sözü ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir diye sorduk. Arkadaşlar akıl, ilim, bilim bunları gördüğünüzde hemen nereye gideceksiniz? Hangi ilkeye? Laiklik ilkesine gideceksiniz. Devletçilik deyince aklınıza ekonomi gelecek. Ekonomi. Halkçılık deyince aklınıza eşitlik gelecek. Eşitlik. Cumhuriyetçilik deyince aklınıza demokrasi, demokrasi, seçme seçilme, seçme seçilme, seçim gibi gibi kavramlar gelecek. Milliyetçilik deyince de aklınıza Türk kelimesi gelsin, bağımsızlık kelimesi gelsin. Arkadaşlar bunları gördüğünüzde de milliyetçiliğe gideceksiniz. Laiklik deyince de sadece din değildir. Akıl, ilim, bilim, bunları gördüğünüzde de laikliğe gidiniz sevgili gençler.
Geldik 10. soruya. 13 Şubat 1925'te gerçekleşen Şeyh Said isyanını bastıramayıp hükümet görevinden istifa eden devlet adamını sorduk sizlere. 1925'te Şeyh Said isyanını bastıramayan Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etmiş. Yerine İsmet İnönü hükümeti geçmişti. İsmet İnönü hükümeti ise bir kanun çıkarmıştı. Kanunun adı neydi? Takriri Sükun Kanunu. Takriri Sükun Kanunu çıkarmıştı 1925 senesinde. 1929 senesine kadar bu kanun yürürlükte kalmıştı. Sıkı yönetim kanunu gibi düşünebilirsiniz Takriri Sükun Kanunu'nu. Arkadaşlar biz istifa edeni sorduk. Ali Fethi Okyar cevap olacak. Onun yerine kim geldi diye sorarsak da İsmet İnönü diyeceksiniz. Evet. Bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber ne yaptık? 19. denememizi bitirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, ne yapalım? Burada videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.